Evet, Sivas'tayız, kadim şehrimiz.
Siyasetin evine girmiş bir avuç yargı mensubu aracılığıyla tutuklamak
Tabii Sivas'ın bizim için özelliği ayrı. Çünkü millet iradesine sahip çıkıyoruz, mitingi yapıyoruz. Aynı zamanda 2 hafta sonra 106. yılına gireceğiz.
darbecilikten kendisidir.
106 yıl önce de burada milli iradeye hakim kılmak esaslı kararı alındı.
Kendisine 4 defa yenmiş ve 5.
Sivas'ın taş duvarlarından bağımsızlık ateşi her zaman yanmaya devam ediyor.
kere yenmek üzere milyonların oyuyla aday gösterilmiş olan rakibinin 30 yıllık diplomasını hukuk dışı yollarla iptal ettirmek darbeciliğin ta kendisidir.
Tabii burada niye buradayız? Belediye başkanlarımız için buradayız. Ekrem İmamoğlu için buradayız. Sivaslı belediye başkanlarımız İnan Güney, Utku Caner Çaykara için buradayız ve 2 gündür ben Gençlik Kolları ekibimle birlikte çalışmalar yapıyorum. Sivas'ın köylerinde dolaşıyoruz, sanayisinde gençlerle buluşuyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan belediye başkanı iken bugün bana yönetilen suçlamaların
Tarım ve çiftçilikle uğraşan arkadaşlarımızla bir araya geldik. Yani bugün ülkenin farklı farklı gündemleri varken ne yazık ki hükümet hala belediye başkanlarımızla altı boş dosyalarla uğraşmaya çalışıyor.
aynılarıyla yargılandı. Ama bir gün bile tutuklanmadı.
Her hafta ayrı skandal uyanıyoruz.
Çünkü hukukun ve demokrasinin gereği buydu.
Bir hafta sahte diplomalar, bir hafta sahte imzalar, bir hafta cinayetler, bir hafta çeteler.
Kendisine gelince hukuk ve demokrasi diye sığınmak, rakibi için ise hukuk ve demokrasi yastığı almak darbeciliğin ta kendisidir.
Zaten gençlerin ekonomiyle başı belada, tarımla uğraşan gençlerin başı belada. Bugün bir genç arkadaşımızdaydık Kangal'ın bir köyünde. 5 liraya mal ediyorum diyor, 2 liraya satıyorum diyor, zararına satıyorum diyor.
İktidar serbest ve adil seçimlerle izin vermeye niyeti olmadığını millet iradeyi hiçe sayarak kendini millete zorla dayatma hevesinde olduğunu açıkça ortaya koymuştur.
Hayvancılıkla uğraşan arkadaşımız şap hastalığı almış başını gidiyor. Hayvan pazarları zaten karantina içerisinde. Yıllık maliyetlerin altında, bir de enflasyonun altında eziliyor. Bir de hayvan pazarları kapalı olunca iyice zarara giriyorlar, bırakma aşamasındalar.
Milletimiz bize karşı nasıl bir yargı kumpası kurulduğunu gördükçe, darbeciliğe karşı meydan meydan direndikçe iktidar da darbeci siyaset yöntemlerinden medet umar hale geldi.
Gittiğimiz köyde 3-4 tane genç kalmış ve diyorlar ki biz de artık gideceğiz. Biz de buraları terk edeceğiz. Nereye gideceksiniz diye soruyoruz. Merkeze gideceğiz diyorlar, asgari ücretle çalışacağız diyorlar. Kiralar olmuş Sivas merkezde bile 20 bin lira. Yani nasıl geçinecekler?
Yargı kumpasına, tehdide, şantaja, rehin almaya dayalı darbeci siyaseti bize esir alabileceklerini sanıyorlar.
Bugün düğünü olan bir arkadaşımız vardı. Köyde denk geldik. Gittik. Başkanım diyor, temel ihtiyaçlarımı karşılarken borçlandım diyor. Köyde düğünümü çevreden aldığım borçla tekrardan yapıyorum diyor.
Biz değil, ancak şeref ve haysiyetini, vatan ve milletin sevgisini yitirmiş zavallıların esir alabilirler.
Nasıl ödeyeceğim, nasıl tekrardan kalkınacağım merak ediyorum diyor. Umudum artık Cumhuriyet Halk Partisi'nde diyor. Yani görüyorsunuz. İnan Başkanımızı tutukladılar geçen hafta.
Sadece öylelerini kendi hakları haline getirebilirler.
Altını kazıyorsun Beyoğlu'nun, çocuklara su sebili çıkıyor.
Biz tutuklu belediye başkanları ve yöneticileri gücümüzü, cesaretimizi halkımızdan, milletimizden alıyoruz.
Altını kazıyorsun Beyoğlu'nun, emeklilere lokal çıkıyor. Altını kazıyorsun Beyoğlu'nun, kent lokantası çıkıyor. Beyoğlu'na hizmet çıkıyor. Yani demokrasiyi abluka altına almışlar.
Biz sandıkta yenemediniz, yenemeyeceksiniz.
Bunca dert varken, bunca sorun varken, diplomalar ayrı dertken, sahte imzalar ayrı dertken ne yazık ki bu
Bizi darbe yönetimleriyle esir alamadınız, alamayacaksınız.
iktidar demokrasi ablukası altına almış durumda bizleri. Ama bizler bunu aşacağız.
Beyoğlu Belediye Başkanımız Sivas'ın hasta yiğit evladı.
Sivas'ta bugün sabah da gençlik yürüyüşümüzü yaptık, mitingimize geldik. Hınca hınç bir kalabalık var.
İnan güneyde esir alamayacaksınız.
İradesine Sivas her zaman olduğu gibi sahip çıkıyor.
Hepiniz alnımız ak, başımız dik çıktığımız o zindanlardan ve millet bu yaptıklarımızın cezasını
106 yıl önce nasıl sahip çıktıysa bugün de sahip çıkıyor. Bugün de her şey çok güzel olacak. Genel başkanımız çok güçlü mesajlar verecek. Çok güzel bir mitingimizi gerçekleştireceğiz.
Cumhuriyet'in kuruluş kodlarının öz kültürü olan Sivas'tayız.
Vekilimiz sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Ankara Milletvekilimiz Ali Yiğit'imiz Erseven aramızda.
Sivas, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün milli mücadelesini